Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinden sezon finaline özel kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika dolu dolu paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Hepsini okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, yeni görüntülerimiz geldi. Anında sizlere sunuyorum. Sizler de güzel paylaşımlarla haberdar olun, takipte kalın. Kamera arkası görüntülerini sizler için geldi arkadaşlar. Sahipsizler dizisi ikinci sezonda da güzel bir bölümlerle karşımızda olacak. Diziyle alakalı pek bir soru sormuyorum arkadaşlar. Zaten bu akşam sezon finaliyle ekranlara veri edecek dizimiz. Sizler de sezon finalini beğenecekseniz ise yorumlarda yazın.